Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Ee, şu anda canlı yayındayım. Ee, soldaki chat'i görüyorsunuz. Hepsi sizlere selam söylüyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Siz de aramıza katılmak için açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir demeden de geçmek istemiyorum. Biliyorsunuz artık bizde ee, klişe oldu bu. Kesinlikle diyeceğiz yani her yayınımızda, her videomuzda. Ee, sürprizi verelim. dört numaralı tarlayı aldık efendim. Şimdi bir de mibzer aldık. Oraya ekmeye gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ee, umarım keyifler yerindedir. Videonun keyfini çıkarın arkadaşlar. Yine açıklama kısmındaki linklerden Discord ve Twitch adresime gelmeyi unutmayın. Şu anda Twitch'teyim ve canlı yayın yapıyorum. Bilmeyen arkadaşlar da Twitch'e üye olarak takip etmeniz yeterli oluyor. Bilginiz olsun. Bu arada hoş geldiniz tekrardan Twitch'tekiler. Yaklaşık iki saattir yayındayız ama siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Ufak tefek bir drop'umuz var. Fark ediyorum, görüyorum. Bilgim var arkadaşlar. <clears throat> Ee, evet. Gübresidir, şeydir. Bunu bir halledelim abi. Şu tohum. Buradakileri harcayalım önce. Şu motoru bir durdurayım. Onu boşaltsın oraya. Arkadaşlar D C'den arkadaş ekleyemiyorum maalesef. O yüzden kusura bakmayın. Bunu da dolduralım hemen. Videodayız şu anda. YouTube'a video atacağız arkadaşlar. Eren hoş geldin kardeşim bu arada. Şu tavuk yemini atalım oraya. Şu gübre mi bu? Bu gübre olması lazım. Bir yandan da gübreleyeceğiz. Dur satın alalım. Eksik kalacak o. İki tane daha tohum alayım. Arif yok ya. Kalsın, önemli değil. Şimdi girdik bir yola. Bu yoldan devam. Şöyle bunları arka tarafa atayım hemen. Kaan e, hi YouTube demiş elli bit. Teşekkürler kanka. Kesene bereket. Eyvallah. Çok teşekkürler. Zafura bu arada Bahar. Çok teşekkürler tekrardan. Takipler için sağ olun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz aramıza. Eyvallah. Suni gübremizi de alalım şöyle. Dolduralım. Yarın canlı yayın olmaz arkadaşlar. Yarın çarşamba değil mi? Bakayım. Aynen, yarın çarşamba yok, olmaz. Olursa da gece geç saatte açarız. O da pek iyi olmuyor biliyorsunuz. Geç saatte açmak istemiyorum. Yarın konvoyumuz var ekiple. Bayağı şu tarlaların içinden gidelim. Bizim YouTube'dakiler alışkın, siz de görün.
Kullandığın herhangi bir çamur ya da kir modu var mı? Yok maalesef. Yok, kullanmıyorum yani. Yarın, yarın yayınlamam. Yarından sonraki gün yani. Perşembe günü yayınlarım kardeşim. Otwitchman. Hangi günler oluyor yayınımız arkadaşlar? Bir sıkıntı, bir problem olmazsa pazartesi, salı, perşembe, cuma, pazar. Pazartesi, salı, perşembe, cuma, pazar günleri yayında oluyoruz. <clears throat> Bir sıkıntı olmazsa ama dediğim gibi tekrardan. Vallahi patates ekili yani keşke ekipmanım olsa da yani hiç buna gerek kalmasaydı ama ekipmanımız yok. Maalesef üstünden geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Patatesi işlemek isterdim ama baba pahalı yani. Pahalı. Şimdi buraya buğday ekeceğiz. Ya da en pahalı neyse onu ekeriz. Biçer döver alabiliyorsak şayet. Lan buğday ekiyoruz, bir dakika. Dur dur. Biçer döver alabiliyor muyum? İlk aşamada belki ilk turu tavuk yapmak için, tavuklara vermek için böyle yapabiliriz ama biçer döverler bakayım ne kadar. Yani alabiliyoruz aslında. Bir tık da o zaman buğday olsun. Bir tık yani bir tur buğday gidelim abi. Tarlamız kocaman var ya, müthiş oldu bu, müthiş. Patatesi don almış demiş, Allah korusun. Kiralamak mantıklı. Evet doğru, mantıklı. Ya ama ne gerek var ya, bunu sürekli kullanacağız arkadaşlar. Biliyorum, farkındayım. Ama sürekli kullanacağız yani. O yüzden devam. Arda birazdan gösteririm kardeşim. Az önce gösterdim. Birazdan gösteririm. Hatta şöyle otomatiği alayım. P'den göstereyim. Al. Oyundakileri diğerlerini diyorsan onları da gösteririm birazdan. Instagram'dan takipler için de sağ olun arkadaşlar. Görüyorum. Oh yavaş yavaş.
Ulan sırt işaretçi, işaretleyici varmış ya. Açalım şunu.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Ah be, birazcık bıraktık orada, olsun.
Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Gerçi sırt işaretleyiciye ne gerek var ki? Çizgisi zaten belli. Kapattım geri, tamam. Allah kahretmesin. İndirmeyi unutmuşuz, görüyor musunuz? Neyse ki Allah'tan unutmuşuz çünkü şeyde yamuk yapıyorduk. İyi, işaretleyici çalışıyor ya ufaktan. Yo, çalışmıyor, tamam, kapattım. Bir işe yaramıyor. <clears throat> İş, ırgat çalışmıyor arkadaşlar. Kaç, kaçışlı ırgat. Bazen video zannediyorum, ilerletmek istiyor. Vay, YouTube'daki o ilerletenler ulan var ya. Ali Eren yakalandın kardeşim. Şarkı yapmayı yok baba, bizim ne işimiz olur öyle şeylerle ya. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenler, eyvallah, sağ olun. Öteki ekiciyi sat bence. Yo, onu da şey ekeceğiz işte. Buğday fa- e, mısır falan ekeceğiz. Kaplan hoş geldin. Çok teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Çok sağ ol desteklediğin için bizi. Teşekkürler. Hilmi, Hilmi Baba'yı alalım. Irgat, ırgat için demiş. Doğru, mantıklı, yapabiliriz. Oh, bir chat'i bir çaylayabilir miyiz arkadaşlar ya bu arada? Herkesin boğazı kurumuş. Moderatörler, aboneler. Bir çay alalım lütfen. Size dağıtma, dağıttırmayacağım bundan sonra. Sizler oturacaksınız, arkanıza yaslanacaksınız. Bizim Samet Bot dağıtacak. Bir çaylayalım abi. Lan el alemin tarlasına girmeyelim, dur. Yakında bizim olacak zaten. Buranın işi uzun sürer. Zaten çok fazla videoyu da tutmam arkadaşlar. Siz de unuttuk sanmayın. Chat'e bakıyoruz bir yandan. Siz de görüyorsunuz ekranda. <clears throat> Müsait değildir Taner. Zaten olsa müsait gelirdi. Erkan Baba eyvallah. Çaylar için teşekkürler. Arkadaşlar sol altta görmüş olduğunuz chat canlı yayın chat'e. İnsanlar oradan e, soru sorup cevap alabiliyorlar. E, sizi de aramıza bekliyoruz. The Infected yeni bölüm ne zaman? Valla bilmiyorum. Bakacağız. Müsait olduğum zaman çekeceğim ama güzel oyun değil mi? Keyifli yani. İzletiyor da. Eyvallah Lizgi, hoş geldin. Sağ olasın. Öyle mi Pandas? Doğru mu? Harbi mi diyorsun? İkinci el araç alma modu. Aa. Onu denemek lazım. O güzelmiş bak. Tamam. Bakacağım ona. Tamamdır. Güzel. Farming Simulator'da iyiymiş. Doğru söylüyorsun. Yaparız yaparız. Ne çalışıyoruz be. Hızlı hızlı maşallah var ya. Buranın ekimini bitiririz. Ondan sonra videomuzu salarız. Çok da kısa tutmak istemiyorum videoyu. Biliyorsunuz ee, dün izlemiş olduğunuz video birazcık kısa oldu. Süt videosu. Twitch'te Twitch'tekilerin zaten haberi bile yok şimdi o videodan da. Yarın izleyecekler. Siz de izleyeceksiniz onlarla beraber. Bu videoyu birazcık uzun tutacağım. Arkadaşlar sağ olun Instagram'daki takipleriniz için. D M'lerime bakacağım sonra. Daha sonra, müsait değilim şu an. Doğru söylüyorsun manyako. Mantıklı. Doğru. Aha bıraktık orada bak. Tüh. Tüh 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 tüh. Postluk bırak da közleme yaparız. Hela. Valla çok güzel oluyor ya. Üf. Lan canım çekti bak. Üstüne böyle biber atacaksın. Oh, ekmeğin arasına koy koy ye. Koy koy ye. Mantıklı olabilir Kemal ama iki, iki seriyi birbirine karıştırmak istemiyorum. Çünkü ikisini bir arada idare edemiyorum. Sinek mi var bilmiyorum ama hayırlısı olsun.
Simetri hastaları çıldırıyor bu arada. Aynen ya. Simetri hastasına uygun bir oyun değil bu arada. Şu anki yaptığımız iş. En azından. Videodayız şu anda arkadaşlar. YouTube'a YouTube'a gidecek. Perşembe günü izleyeceksiniz YouTube'da. Diğer uçtan girelim. Takipler Insta'dan. <laughs> Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. <clears throat> Abi roleplay'de en çok seni seviyem. <laughs> Eyvallah Berat. Animasyonlar nasıl olmuş ama Instagram'daki? The ekibin yaptığı. Çok iyi değil mi? YouTube'da yarın yine video var ama bu bu yaptığımız iş değil. Bunu Perşembe günü izleyecek insanlar. Ekibe nasıl bir girdin? Emre abiye bir gün oturuyorduk. Dedim ki beni ekibe al. E tamam dedi. E, girdim. Öyle yani. Tabi ekibe aldı. Alır mısın abicim, canım abim? Ver elini öpeyim abim falan. Kurban olayım falan. O şekilde girdim. Bıraktığın yer var. Mantıklı Selo. Doğru söylüyorsun abi. Ora kalsın öyle. Aynen. Sonra oturur beraber yeriz.
Vay benim anam babam, hoş gelmişler evime.
Közleriz yani. Alperen teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza.
Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Takip için sağ ol kardeşim. Çok sağ ol. Kesinlikle animasyonlar gerçekten muazzam. Çok iyi. Casper yok kardeşim. Küçücük bir odam var, şimdilik gelmez yani. Belki ilerleyen zamanda başka bir odalar. Başka bir odaya geçersem. Şu an çok küçük odam. Bana yetmiyor şu anda arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel arka planı yapmak istiyorum. Çok güzel şeyler yapmak istiyorum ama maalesef şu anlık değil. Çünkü odam gerçekten küçük. Yani altıya dört bir odada oturuyorum. Arkadaşlar ne yapacaksınız nereli olduğumu ya? Nüfusa mı alacaksınız? Alo. Evlatlık falan mı alacaksınız? Abi simetri hastalarına ekran borçlusun. Hakikaten ha. Özür dilerim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hilmi abinin osurması zaten var ya, muazzam ya. Burayı gördüm, haykıra haykıra güldüm ya. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geri döneriz. Bıraktığımız yerleri geri alırız. Bir tur daha atacağız zaten.
Abi bende Asus VivoBook var. Kaldırır mı?
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bilmiyorum. Denemek lazım kardeşim.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Denemek lazım. Bir şey diyemem şu anda. Ali elli sekiz Can hoş geldin. Çok teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Fernbas. Oynarız. Ne ekiyorum? Buğday ekiyorum. Abi kırk iki nokta dokuz abone, kırk üç olacağız. Ciddi mi şu an kırk iki nokta dokuz mu? Ciddi misin?
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Ne ara öyle oldu ya? Sabah yedi yüz falandı.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. YouTube'da mıyız? kırk iki nokta dokuz. Allah Allah. Büyüyor abi. Gitgide ailemiz büyüyor yani. Şaşırmam çok normal çünkü böyle şeylere alışkın değiliz. Bende hangi ekran kartım var? Ee, bin yetmiş var arkadaşlar. Nvidia G T X bin yetmiş var. üç buçuk yıldır falan kullanıyorum. Belki de daha fazla. Arkadaşlar birbirinizi uyarmayın. Ee, gerek yok. Tadı, yayının tadını çıkarın. Bak orayı senin için bıraktım ha. Selo. Orayı bıraktım, onu yiyeceğiz. Bak kaç kök var orada bakalım. bir, iki, üç, dört, beş kök var.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Hadi üçü senin, ikisi benim kardeşim. Oturur bir güzel bir kumpir yaparız birer tanesini. Sonra diğerlerini de ezeriz böyle püre haline getirir. Tuzlar biberleri yeriz. Patates patates. Hadi sizin de olsun tamam. Benimkinin bir tanesini de... Allah hep beraber otururuz işte ya. Bursa'ya selamlar kardeşim. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ekmek makinesini de şuraya bırakalım abi. Biraz tehlikeli bir çıkış yaptık ama. Hop şöyle. Karakterin boyu kısalmış. Şöyle yapalım. Şöyle geri geri yanaşalım hemen. Yanına güzel bir şekilde. Tepe lambalarının dörtlülerini kapattık. Şöyle videomuza veda edelim. Ee, YouTube teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi Discord'da, Twitch'e, şu anki canlı yayına yani bu arkadaşların içerisine bekliyorum. Ee, chatten anlık olarak görüşebiliriz. Sohbet, muhabbet edebiliriz. Teşekkürler takipler için şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.